Tamam, burasını da sürdüm. Yüz sabitleyici de süreyim, makyaj sabitleyici. Hı. Saçımı süreyim. Hı. Bunu da yüzüme süreyim. Ay pardon, saçıma. <coughs> Ay. Neredesiniz? Gelin. Anneniz geldi. Allah'tan. Hı. Sonunda. Ne var ya, makyaj yapıyordum. Hı. Dolaptan bir şeyler çıkart ki çocuklar yesin. Zaten şimdi yemeyeceğiz. Dondurma vereyim onlara. Oley. Hı. Al kızım ye. Oley. Oley. Dondurma yemek değil be. Tamam o zaman mochi vereyim. Oh my god. Baba çok iyisin bu arada. Mochi de yemek değil bu arada. Hı. Bir daha söylemeyeyim bence. Bence bir daha söyle çünkü çocuklar çok seviyor. Al sen de ye, ben de ye. Kap kalsın, lazım olur. Bu neydi? Oh, bu ne? Hı. Reçel mi, bal mı ne? Neyse. Hı. Hı. An. Hı. Çocuklar siz yemeğinizi yediğinize göre biz de giyinelim çünkü saat dokuz. onda gidiyorsunuz. Hı. Hı. Giyeceğim.
Çıkalım. Çocuklar da bu saatte okula gidecek zaten. Bitti.
Devam edeceksin.
Çocuklar hazır mısınız? Evet. Evet. Size, size zaten para vereceğiz. Hı?
Gitti.
Hı? Sen e, şeye basmışsın. Hı. Hadi çıkalım. Gelin çocuklar. Hadi siz inin. Ben sizin çantalarınızı alayım. Hadi. Hı. Zaten daha birinci sınıftasınız. Hı. Hı. Lan nereye? Hı. Gelin çocuklar. Çıkalım. Hı. Hı. Allah. Aa, baksana. Çok tatlılar. Hmm, aynen. Çok tatlısınız siz bücüler. Halde biz bücür değiliz. Yok ya, o anlamda demek istemedim. Siz birinci sınıfa gidiyorsunuz değil mi? Evet. Tamam, gelin o zaman. Ee, çantanız, çantalarını alsınlar. Durun, biz tutarız. Tamam, onun, ona iyi bakın, tamam mı? Olur olur, biz zaten onun da kantinden bir şeyler falan alırız. Gelin bakalım, çok tatlısınız siz. Bunlar kim? Yeni öğrenciler. Gel bak.
On iki en fazla Çin'de deprem olmuş.
Çin'de?
Çin. Çin'de mi?
Bak. Burası senin dolabın.
Çin deprem kaybetmişti.
Teşekkürler. doksan beş. yüz otuz kişi yaralanmış. doksan kişi.
yüz otuz kişi ölmüş. Çin.
Senin dolabın da burası. Tamam mı?